Arkadaşlar yayınıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz MEGAFON ve ELMAS Diamond formasyonları. Bu formasyonlar nerelerde karşımıza çıkar? Karşımıza çıktığında bu grafik bize ne anlatır? Bunları işlemeye çalışacağımız bir süreç olacak. Şu anda indeks grafiği üzerindeyiz. Ekranda görmüş olduğunuz şu bölümde MEGAFON formasyonunun bir örneği var karşımızda. MEGAFON formasyonları yukarı ya da aşağıya ya da paralellikte bize ne anlatır? Bakalım hep beraber isterseniz. MEGAFON formasyonlarına genişleyen üçgen adı da verilebilir. Şurada olduğu gibi şuradan üstleri birleştirdiğimizde ve altları birleştirdiğimizde karşımıza çıkan yapı bir megafonu andırdığı için zaten MEGAFON formasyonu adı verilmiş. Şöyle de yaparsak gayet megafona benzeyen bir yapı çıkacaktır karşımıza. Bayrak ya da filama formasyonlarında gördüğümüz gibi bu sapı alalım, buraya koyalım, kırıldığı yerden hedefine gitsin diye bir şey yok bu formasyonlarda. MEGAFON formasyonları büyük bir kararsızlığı ifade eder. Hedefi ise kırılım noktasından ibaret yüzde beş veya on civarında hareket etmesidir. Yukarı kırıldığı takdirde yüzde beş ile on arası bir kazançtan, aşağıya kırıldığında da yine yüzde beş ile on arası bir zarardan bahsedebiliriz. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz grafikte çizilen MEGAFON formasyonu aşağı yukarı şuradan fiyat hareketine bakacak olursak, buradan kırıldığını varsayarsak yüzde on bir civarı bir yukarı hareketi getirmiş. Ve dikkat ederseniz kararsızlık anlatan bu formasyonun sonunda hisse kararsızlığına devam etmiş. Ne yukarıya ne aşağıya çok ciddi hareketler yapmamış. Şu anda Garanti Bankası grafiği üzerinde gördüğünüz MEGAFON formasyonu kırılımdan itibaren şu şekilde bakacak olursak aşağı yukarı yüzde yedilik bir zarar getirmiş ortaklarına. Ve yine dikkat ederseniz kararsız süreç aynen devam etmiş ve hisse bir süre yolunu bulamamış. Elmas formasyonları ise diplerde karşımıza çıktığında artık satıcıların güç kaybetmekte olduklarını, zirvelerde karşımıza çıktıklarında ise alıcıların güç kaybetmekte olduklarını ve düşüşün yakın olduğunu bize ifade ederler. Trendlerin ortalarında gördüğümüz elmas formasyonları ise hedef olarak orta bölgeden yukarıdan aşağıya çekilen çizgimizin kırılım yerine konulmasıyla ortaya çıkan büyüklükte bir düşüşü ya da çıkışı ifade ederler. Şu şekilde gelişir elmas formasyonları. Gitgide büyüyen megafonvari genişleyen bir üçgenin ardından bu kez de daralan üçgene doğru yol alır grafiğimiz. Ve bir yerde aşağı ya da yukarı grafiğimiz kırılacaktır. Burada gördüğünüz gibi formasyonumuz aşağıya kırılmış. Hedefine henüz varmamış, varıp varmayacağını da gözlememiz gerekiyor süreç içerisinde. Şu anda da ekranda diplere yakın bir bölgede Garanti Bankası hissesinde çizilmiş olan bir elmas formasyonu görmektesiniz. Orta bölgesini yukarıdan aşağıya çizip aşağı yukarı bir hedef belirlediğimizde fazlasıyla hedefe gittiğini göstermektedir. Şu an ekranda gördüğünüz elmas formasyonu diplere yakın bir bölgede olduğu için asıl önemli olan bize yükselişin habercisi olması. Gördüğünüz gibi bu tarihten sonra hissemiz gerçek manada yükselişe geçmiş ve aşağı yukarı yirmi yedili fiyatlardan şöyle göstereyim, elli sekizli fiyatlara gitmiş arkadaşlar. Kısaca özetleyecek olursam, megafon formasyonları bir kararsızlığı ifade eder. Kırıldığı bölgeden yüzde beş ya da on arası bir yükselişe ya da düşüşe tekabül eder. Elmas zirve formasyonları ise büyük bir aşağıya düşüşü bize simgeler arkadaşlar. Tam aksine diamond bottom yani dipte görülen elmas formasyonları ise güzel bir yükselişin habercisidir bizim için. Ortalarda görülen elmas formasyonları orta bölümden yukarıdan aşağıya doğru çizilen bir hat kadar kırılım bölgesinden aşağıya da yukarı gideceğini bize ifade eder. Bu dersimizin konusu megafon ve elmas formasyonlarıydı. Katılmanız için teşekkür eder. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.